Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere birçoğunuzun bildiği, belki de bilmeyenler vardır, patatesli kek tarifi hazırladım. Yumuşacık, pamuk gibi, içinde sebzesi ve peyniri olan hem doyurucu hem besleyici nefis bir börek tadında kek tarifi. Buyurun yapımına başlayalım. Herkese iyi seyirler diliyorum. Malzeme listemiz: 3 tane yumurta kullanıyorum. Yumurtaları tel çırpıcıyla elimle 1 dakika kadar çırpıyorum. Mikser kullanmaya gerek duymadım. Sizler de kullanmayabilirsiniz. Bu şekilde çırptım ve üzerine diğer malzemelerini ilave ediyorum. 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Yoğurdu susuz tarafından kullandım arkadaşlar. Şöyle iyice çırpıyorum ve daha sonra diğer malzemelerini ekleyerek kekimin yapımına devam ediyorum. Şöyle biraz çırptım ve artık diğer malzemelerini ekliyorum. Şöyle 50 gram kadar beyaz peynir ekledim. Bir tutam maydanoz ve bir tane soğan ekliyorum. Soğanları incecik kıymayı özen gösterelim. Soğan kekimizin içerisinde kesinlikle ve kesinlikle kokmuyor arkadaşlar. Lütfen bundan emin olabilirsiniz. Bir çay kaşığı karabiber. Şöyle bir çay kaşığı dolusu tuz ekliyorum. Tuz miktarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bir çay kaşığı kırmızı pul biber ilave ediyorum. Kabartma tozunu bir kenara alıyorum ve artık patatesi doğrama işlemini geçiyorum. Bunu göstermek istedim arkadaşlar. Çünkü gayet ince bir şekilde patateslerinizi kıyalım. Çünkü kekin içerisinde pişeceği için kalın olursa pişmeyebilir. Şöyle ortasından ikiye ince olacak şekilde kestim ve daha sonra 3'e keserek bu şekilde küp küp incecik patatesleri kıyıyorum. Gerçekten öyle pratik bir tarif ki mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü yiyenlerden tam not alan bir tarif. Küçüklüğümden gelen bir tariftir. Annem çok yapardı, çok severdik. Hatta misafirleri geldiğinde hemen bir kurtarıcıydı. Hemen malzemelerini kıyıp fırına verirdi ve bir 30 dakika içerisinde çay demleninceye kadar pişerdi. Misafirlerini ağırlardı. Aklıma geldiyken sizler için de çekmek istedim. Çünkü bu lezzeti kesinlikle tatmanızı istiyorum. Kıydığım patatesleri diğer malzemelerin içerisine ilave ediyorum.
Videomu buraya kadar gelen değerli takipçilerim için küçük bir hatırlatma yapmak isterim. Eğer ki sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim sesini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerim size anında bildirim olarak gelecektir. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak daha çok kitleye ulaşmama yardımcı olabilirsiniz. Her birinize desteklerinizden dolayı çok ama çok teşekkür ediyorum. Bu arada ben malzemelerini iyice karıştırdım ve daha sonra 2 su bardağı un ilave ettim. 1 paket kabartma tozu ekledim ve yarım çay kaşığı karbonat ilave ederek bu malzemeleri iyice karıştırıyorum. 2 su bardağı un yeterli geldi. Lütfen sizler de dikkatli ekleyin. Çok sert bir hamur kesinlikle olmasın. Şöyle kıvamını da göstereyim sizlere. Bu kıvamda olması kekimiz için yeterlidir. Evet. Kek harcım, tuzlu kekim hazır ve artık borcama alıyorum. Yağlamış olduğum borcama ekliyorum. Tereyağıyla yağladım tabanını iyice. Daha sonra tuzlu kekimin harcını içerisine boşaltıyorum. Dilerseniz fırın tepsisi, dilerseniz dikdörtgen kare borcamlarda da yapabilirsiniz bu kekinizi. Şöyle üzerine iyice düzenliyorum. Her tarafı eşit bir kalınlıkta olsun. Ben kekleri biliyorsunuz düşük devirde pişiriyorum. İçinin iyice çeke çeke pişmesini istiyorum arkadaşlar. Fırınınızın derecesini kendi fırınınıza göre ayarlayın lütfen. Benim çok güzel pişirdiği için 150 derecede en düşükte pişiriyorum. 170 dereceye kadar pişirebilirsiniz keklerinizi. Kesinlikle 180 ve 200 dereceye çıkmasın. Çünkü üzeri kızarır, içi çiğ kalır. Bunu lütfen unutmayın. Üzerine bolca susam ilave ettim ve çok az çörek otu ekleyerek fırına gönderiyorum. İyice ısınmış olması gerekiyor fırınımız. Yaklaşık 40-45 dakika arasında pişti. Çünkü dediğim gibi düşük devirde pişirdim. İçini çeke çeke pişmesini bekledim.
Evet, tuzlu patatesli kekim hazır. Gerçekten o kadar güzel kızardı ve pişti ki mutlaka bu tarifimi denemenizi öneriyorum. Eğer denerseniz yorum kısmına görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum arkadaşlar. Her birinizin yorumlarını tek tek okuyorum ve tek tek cevaplamaya çalışıyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Fırından çıktıktan sonra kekimizi yarım saat dinlendirelim arkadaşlar. Lütfen sıcak sıcak kesmeyin çünkü içerisinde patates olduğu için sıcak kesmenizi önermiyorum. Hatta tepsiden alın ki altı buharlaşmasın kekinizin. Şöyle bir dilim alarak sizlere yakından da bu güzel lezzeti sunmak istiyorum. Her haliyle, her şekliyle göstermek istiyorum. Aklınıza hiçbir şekilde soru işareti kalsın istemiyorum arkadaşlar. Şöyle bir dilim daha alıyorum. Çok da güzel kızardı. Gerçekten misler gibi oldu. İçi gayet güzel çeke çeke pişti. Lütfen tüm ayrıntılarına dikkat edin. Bazen yorum geliyor. Çok uzatıyorsunuz tariflerinizi diye. Kesinlikle uzun değil arkadaşlar. Çünkü inanın en önemli püf noktalarını varıncaya kadar sizlerle paylaşmak istiyorum. Hızlandırdığım halde ben videolarımı kesmeden yapıyorum. Her aşamasını görmeniz için. Hızlandırarak yaptığım halde bu kadarını çıkartabiliyorum. Lütfen bunu da çok görmeyin. Şöyle altını da göstereyim. Gayet güzel bir şekilde alt üstü kızardı. Şöyle bir dilim de kenardan almak istiyorum. Benim en sevdiğim yerdir kenar kısmı. Kek ve böreklerde kenarı çok severim. Kimselere de vermem. Şöyle yakından tekrar gösteriyorum. Bir de iç dokusunu göstermek istiyorum. Şöyle bakar mısınız? Oh mis. İster sabah kahvaltılarınızda, ister akşam yemeği yanında, isterseniz 5 çaylarınızda gerçekten her şekilde yiyebileceğiniz çok güzel bir tarif. Evet. Bugün de sizlere patatesli tuzlu kek tarifi verdim. Bir güzel tarifimin daha sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.